Profilo B D yirmi bir yetmiş altı I F A N X-Large serisinin içinde yer alan inox buzdolabı net olarak beş yüz kırk iki litre hacme sahip. Net dört yüz on sekiz litreye sahip soğutucu kısmında nem kontrollü ekstra fresh çekmecesi bulunmakta. Bu çekmece meyve ve sebzeleriniz için ideal nem oranını ayarlayıp iki kata kadar daha uzun süre tazelik sunar. iki adet sıcaklık kontrollü çekmece ile istediğinizde kahvaltılıklarınızı saklamanız için, isterseniz de sıfır derecede et ve balık gibi yiyeceklerinizi daha uzun süre korunmasını sağlayabilirsiniz. Zor durumda kaldığınızda bu çekmeceleri çıkartıp tepsilerinizi yerleştirebileceğiniz bir alan elde edebilirsiniz. dört adet emniyetli cam raftan üç adetinin yüksekliği ayarlanabilir şekilde tasarlanmış. Arka kısımlara daha kolay ulaşabilmek adına cam rafları kolay bir şekilde kendinize çekip iterek kullanabilirsiniz. Çıkarılabilir çok amaçlı saklama bölmesini kolay bir şekilde sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Soğutucu bölümünde bir adet üstte spot led, bir adet yan yüzeyde uzun led aydınlatma bulunmakta. Altı kapı rafının yüksekliklerinin ayarlanabilir olmasıyla şişeleriniz ve soslarınızın boyutu ne olursa olsun kolayca yerleştirebilirsiniz. Airfresh koku filtresiyle dolap içerisinde oluşan yemek kokuları kolaylıkla temizlenir. Multi Airflow teknolojisiyle dolabınız optimum soğutma sağlar. Net yüz yirmi dört litrelik dondurucu bölümünde iki adet çıkarılabilir kapı rafı bulunmakta. Az yer kaplayan buzmatik sayesinde buz yapımı oldukça kolay. Dondurucunun yirmi dört saatte dondurma kapasitesi on üç kilogramdır ve elektrik kesintilerine karşı on üç saat koruma sağlar. Soğutucu kısmının dışında dondurucu kısmında da led aydınlatma bulunmakta. Ürünün ölçülerine geldiğimizde yüz seksen altı santimetre yükseklik, yetmiş beş santimetre genişlik ve kapı kolu dahil seksen dört santimetre derinliğe sahip. Dolabın on yıl kompresör garantisi de bulunmakta.